Ne, a- aynı yerdeyiz. Başlat.
Merhaba arkadaşlar, ben Kadir.
Ben de Mert.
Bugün sizlerle birlikte e, Skywars oynayacağız.
Benim için üçüncü bölüm, Kadir için birinci bölüm.
Oğlum emin misin aynı nerede olduğumuza?
Evet. Gördüm adını. Şu an beyaz beyaz bir yerde değil misin?
Ha, kuars bloklarına. Başlıyoruz hadi. Abi alacağız bu sefer, birinci olacağız hadi ya.
Oo. on altı ne dememiz bu? Bilmiyorum, belki on altı değildir ama sen Mehmet işte öyle dediğine göre, Mert'in öyle dediğine göre. Ya bir tane sandık var ya hiç yani.
Şimdi abi.
Ha bak oradasın. Arkana bak.
O sen misin?
Şu an bana vuruyorsun. Şu an bana vuruyorsun. Yani şu an bak geliyorum buraya doğru.
Tamam, sana doğru geliyorum o zaman ben.
Yumurtalar ele.
O şey, Ender incisi çıktı.
Işınlan buraya. <laughs>
Öyle yapacağım zaten, dur. Zıplanmıyor ama. Aa, üstünde blok varmış. Motherfucker. Nerede Ender incisi?
Görünmez bile. Yeni güncellemede görünmez.
Eee merhaba. <laughs>
Merhaba. La keşke başkasına ışınlanırdık ya. Öf. Niye kullandın?
Abi uğraşamam, boşver.
Sen beni koru.
Taş kılıç.
Ya onu ben alacaktım.
Oğlum ben bir şey yapmadım ki.
Heh tamam. Ben almışım ya zaten. Nasıl almış sandım. Adam yok ki.
Karşıya gidiyoruz o zaman.
Beyler videoda mısınız?
Evet.
Burada videodayız. Lütfen laflarına dikkat et.
Tamam.
Aa, aşağıda yer varmış lan, mekan. Ha, kartopu aldım.
Ne ara yol yaptın lan? Aşağıda biri var.
Karşıda adam var.
Aşağıda biri var. Ha yokmuş lan. <laughs> Adamlar görseydi gel.
Şu adama ben direkt gidiyorum aga.
Hayır, kartopu aldı, kaç. Kartopu atıyor.
Şerefsiz. Ayaksız. Kava.
Kaç.
Oğlum alırım ben onu ya.
<laughs> Kartopu aldım, hiçbirinde vuramadım.
Hepsini de vurdum ben. <laughs> Kanka sen ee, ne yap?
Aha öldü. Demir kılıç çıktı. Demir zırh çıktı. Bak şekilim. Huhu.
Üst tarafta.
Kanka çabuk gel, ben çıkıyorum yukarı.
Kanka zırh giyeyim de. Oo.
Hayır. Hayır. Kartopu kaldı mı ki? Adamın.
Bir dakika. Bende yumurta var kanka.
Headshot yap.
Düşüremedim mi?
Aha. Samuray savaşı yapacağız bak. İyi, blok koyup kaçıyorum.
Bir şey yapacağım ben, bekle.
Aha bak adam öldürecek onu, bekle bekle. Bak şimdi bak bak. Gel bak.
Öldürsen.
Adam öldürecek onu, bekle. Bizim öldürmemize gerek yok. Adam onu öldürecek. Bak bak. Tıt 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 tıt. <laughs> Öldü.
Öldürdün mü?
Adam öldürüyor. Ay ezik öl öldüremedi lan. Ezik.
Abi gitti. Şunu alayım da.
Nereye gittin sen? Aa ölüyordum.
Demir al, demirleri alıyorum ben.
Hı, tamam.
Daha kömür yok. Abi elmas kılıç buldum. Yeah.
Odun, odunla yak.
Elmas kılıç buldum. Elmas kılıç buldum. Elmas kılıç buldum.
Korkuyorum. Korkuyorum. Adamın yanına.
Kim İrem?
Sen kimsin sen ne o?
Sikim sen ki. <laughs>
Aha adamı öldüreceğim kanka, adaya vardım. Vay şeref, o da diğer odaya, adaya gitmiş.
Oğlum gel gel. Aa.
Aa lag girdi.
Lak girdi. Aa, lak girdi.
Aa ne oluyor?
Lak girdi. Oh, ölüyordum. Ölüyordum. Alıyor. Abi, abi, abi. Uzun sürdü bu ya.
Adam kaçtı ya. Adam kaçtı.
Adam kaçtı. Adam, adam. Şuradan aşağı atlayayım da. Adam bir şey bırakmamış chest'te.
Adamı öldüreceğim. Aa sıkıştım. Öldüm lan. Hep senin yüzünden.
Adamı öldürüyorum. Abi nasıl öldüm? Aa, ben kazandım yemin ederim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Oo. Ve biz kazandık. Ha altta yazdı sen kazandın diye, tamam.
Biz kazandık.
Evet.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
İyi günler.
Ha, sen söyle.
Bay bay. <laughs>